Bilmediğim hiçbir otobüs, Beklemediğim hiçbir durak kalmadı bu şehirde, Gittikçe azalıyor hayat, Neyi erken yaşadıysam, Hep ona geç kalıyorum, Sana göçüyorum her sonbahar, Yolların çıkmıyor aşkıma, Unuttuğun yağmurların adı saklımda, Seni içimden terk ediyorum, Susmaktan yoruldum, Kuşlar ve şarkılar bu şehri terk edeli beri efkar demliyorum gözlerimde yaşlarımı yanağıma varmadan öldürüyorum tam sancağımdan yaralıyorum kendimi alnını yüreğime dayadığın güne bakıp seni içimden terk ediyorum <laughs> Ne unutacak kadar nefret ettin. Ne hatırlayacak kadar sevdin. Yıkık bir duvar kadar bile pişman değilsin. Biliyorum. Beni hep bulmamak için aradın. Yanılgımdın, yandığımdın, yangındın. Sensizliğe yenilmek, sana yenilmekten zor olsa da, ardımda bir sürü belki'ler bırakarak seni içimden terk ediyorum. Şimdi içimizde öldürecek bir ana bile bulamayan iki yarım kaldık. Tamamlayamadık bizi. Elimden tutmadın yalnızlığımın. Saçlarımı da uzaklara gömdü. İçimin mavisi senin okyanusundandı. Al, geri veriyorum. Kilitleri hep yanlış kapılara vurdun. Devrilmiş vagonlara dönerken gözlerim sana bensizliği terk ediyor. yarime uzanmayan bütün dallarım kırılsın demişti. Aşk içinde doğmuşsa nereye kaçabilirdi? Ne tuhaf değil mi? İçimi acıtan da sendin, acımı dindirecek olan Ya öldür beni dedim ya da git benden. İçi bulanık bir sevdanın ucunda seni kaybettim. Aldırmadığın aldırmalarıma, bir gecede yakıp yarini Şapaklara sattın ihanetini külüme basanlar bile utandı yaptığından İşte soluk bir ömrün son nefesi benden içimden terk ediyorum nasıl kalıyorsan öyle kal